Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamden yeliku bi celalihi ve azim sultanih. Vessalatu vesselamu ala seyyidil enbiya'i vel murselin. Habibina ve nebiyyina ve mevlana Muhammed es-sadikul amin. Ve ala alihi tayyibin ve tahirin ve ashabihi gurril meyamin ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme allimna ilmen nafi'an ve rzuqna amelen salihan ve veffikna bi rahmetike bima tuhibbu ve tarda.
Hamd ve sena, bütün alemlerin Rabbi olan Yüce Allah'a mahsustur.
سپاس و ستایش مخصوص خداوند متعال پروردگار جهانیان است.
Onun yüceliğine ve sonsuz saltanatının ihtişamına yaraşır bir hamd.
ستایش در شأن جلال او و عظمت سلطنت بی‌پایان و درود و سلام باد بر سالار پیغمبران و فرستادگان، پیغمبر محبوب و سرور و مولای ما محمد آن صادق امین و بر خاندان پاک او مطهر اصحاب گرانقدرش که هر ماه تابان درخشیدند
Salat ve selam, peygamberlerin ve resullerin efendisi, sevgilimiz, rehberimiz ve Efendimiz Muhammed'e, o sadık ve emine, pak ve mübarek ailesine ve her biri parlak ay gibi ışıldayan aziz ashabına olsun. Ayrıca kıyamet gününe kadar ihlas ve güzellikle onların yolunu takip edenlerin tümüne de olsun.
و بر هر آنکه با نیکی و اخلاص تا روز قیامت راه ایشان در پی گیرد. در شروع درس‌های مکتوبات، قبل از اینکه به شرح مکتوبات بپردازم، در چند درس اول در مورد مؤلف این کتاب بعظمت حضرت امام ربانی مجدد الف ثانی قدس الله سره و اوضاع سیاسی و اجتماعی هندوستان قبل و بعد از ظهور حضرت امام ربانی و در نهایت جهاد مبدعانه علمی و انقلاب فکری حضرت امام قدس الله سره
Mektubat derslerine başlarken açıklamalara geçmeden önce ilk birkaç derste bu muazzam eserin müellifi İmam Rabbani, Müceddidi Elf-i Sani Kuddise Sirruh ve onun zuhurundan önce ve sonra Hindistan'ın siyasi ve içtimai durumuyla nihayetinde onun hurafeler ve bid'atlere karşı yürüttüğü hikmetli ilmi cihadı ve fikri inkılabını ele alacağım.
در مقابل خرافات و بدعت‌های حاکم در فضای هندوستان صحبت می‌کنم تا معلومات نسبی و تفصیلی در مورد شخصیت حضرت امام ربانی مجدد الف ثانی قدس الله سره حاصل نماییم و تأثیرات مثبت انقلاب فکری امام ربانی در سرزمین هندوستان و در شبه قاره هند بحث‌های خواهیم داشت.
Böylece İmam Rabbani'nin şahsiyetine dair gerekli bilgileri edinmiş olacağız. Ve onun fikri inkılabının Hindistan'da ve bütün Hint alt kıtasında meydana getirdiği olumlu tesirleri müzakere edeceğiz.
1.
صحبت اول در مورد حضرت امام ربانی مجدد الف ثانی قدس الله سره.
Ders İmam Rabbani, Müceddid-i Elfisani Kuddise Sirruh, İmam Rabbani, Şeyh Ahmet Sirhindi, Müceddid ve Münevvir-i Elfi Sani, İslam'ın en büyük ariflerinden, velilerinden ve alimlerinden biridir.
حضرت امام ربانی شیخ احمد سرهندی مجدد و منور الف ثانی یکی از بزرگترین عرفا، اولیا و علمای اسلام در سرزمین هندوستان چشم انوار و پرورش یافت.
Hindistan'da dünyaya gelmiş ve yetişmiştir.
جنابشان پاسدار دین اسلام، مایه افتخار مسلمانان، مجدد، مجتهد و عالمی بودند که سنت محمدی و اشعه نورانی آن را منعکس می‌ساخت و از برکات این اشعه نورانی شرمگاه هند را که در گروبان گمراهی و ضلالت فرو رفته بود به صحرای هدایت رهنمایی فرمود و حتی در هر گوشه دنیا و همه اطراف عالم از برکات آن انوار مؤیدین مبین اسلام و مشتاقان عرفان و تصوف بهره بردند و فعلا
O, İslam dininin muhafızı, Müslümanların iftiharı, müceddit ve müçtehit idi. Muhammedi sünneti ve onun nurlu ışıklarını yansıtan bir aynaydı. Bu nurlu ışıkların bereketiyle dalaletin ve sapıklığın girdabına düşmüş olan Hint alt kıtasını hidayet yoluna sevk etmiştir. Hatta onun bu nurlu feyizlerinden dünyanın dört bir köşesindeki İslam'ın takipçileri ve tasavvuf ile irfana gönül verenler dün olduğu gibi bugün de faydalanmaktadırlar.
نامشان احمد، کنیه‌شان ابوالبرکات، ملقب به بدرالدین، مخاطب به امام ربانی مجدد الف ثانی.
Asıl adı Ahmet, künyesi Ebul Berekat, ünvanı Bedrettin olup İmam Rabbani ve Müceddid-i Elf-i Sani olarak tanınmıştır.
فرزند مخدوم عبدالاحد و نام پدرکلانشان زین العابدین. حضرت امام ربانی در شب جمعه 14 شوال 971 هجری قمری مطابق با 5 جون 1563 میلادی در سرهند
Babasının adı Mevlana Abdül Ahad, dedesinin adı ise Zeynül Abidin'dir. İmam Rabbani, Hicri 971 yılı Şevval ayının 14. Cuma gecesi, miladi 5 Haziran 1563'te Sirhint'te dünyaya gelmiştir.
نسل‌های اولی اجداد حضرت امام ربانی برای تبلیغ و نشر دین مقدس اسلام از جزیره عرب به افغانستان و بعد از قرن‌ها و نسل‌ها به سرزمین هند رسید.
Onun ilk nesil ataları, İslam'ı tebliğ ve yaymak için Arap Yarımadası'ndan Afganistan'a, oradan da asırlar sonra Hindistan'a göç etmişlerdir.
محمد اسحاق فاروقی مبلغ و داعی اسلام نواسه ناصرالدین فرزند عبدالله بن عمر فاروق رضی الله عنه در قرن اول هجری با سپاه مسلمانان هرات در سرزمین
Muhammed İshak Faruki, İslam'ın davetçisi ve tebliğcisi, Hazreti Abdullah bin Ömer el-Faruk'un radiyallahu anh oğlu Nasuruddin'in torunuydu. Hicri 1. asırda Müslüman ordusuyla birlikte Afganistan'ın Herat şehrine girdi ve ömrünün sonuna kadar o diyarda İslam'ın tebliğine gayret etti.
و تا پایان عمر خویش در آن دیار به ترویج دین مبین اسلام عنایت نمایش. پس از وی فرزندش شاه محمد جانشین او گردید و دعوت اسلام را در سرزمین های قندهار، غزنی گسترش داد.
Onun vefatından sonra oğlu Şah Muhammed yerine geçti ve İslam'a daveti Kandahar ve Gazne topraklarına kadar yayıldı.
پیش از رسیدن به کابل در ولایت لوگر اقامت گزید.
Kabul'e ulaşmadan önce Logar vilayetinde yerleşti.
مردم این نواحی به دعوت پرخلوص و صادقانه او پاسخ مثبت دادند و بی درگیری و خونریزی به آیین اسلام مشرف گشتند.
O bölgenin halkı, onun samimi ve tesirli davetine olumlu cevap vererek hiçbir savaş ve kan dökülmeden İslam'a girdiler. Bu sebeple kendisine Şah Ebul Feth, yani Fetih ve Zafer sahibi unvanı verildi.
از این رو وی را شاه ابوالفتح لقب دادند، یعنی صاحب فتح پیروزی. آرامگاه او در ولسوالی برک ولایت لوگر افغانستان زیارتگاه خاص و عام است.
Bugün de Afganistan'ın Logar vilayetindeki Baraki Barak ilçesinde bulunan kabri halkın ziyaretgahıdır.
Şah Ebul Feth'ten 8 nesil sonra gelen ve İmam Rabbani'nin 17.
شیخ شهاب الدین نسل هشتم پس از شاه ابوالفتح از بزرگان این خانواده و نابغه علم و معرفت و جد هفتم حضرت امام ربانی بود.
ceddi olan Şeyh Şihabüddin bu ilim ve irfan ailesinin büyüklerindendi.
زمانی که سلطان محمود غزنوی پادشاه عادل و متقی افغانستان عزم لشکرکشی به هندوستان نمود، نظر به ارادت خاصی که به شیخ داشت از وی دعوت نمود تا سلطان را همراهی کند.
Afganistan'ın adil ve takva sahibi hükümdarı Sultan Mahmud Gaznevi, Hindistan'a sefer hazırlığı yaptığında ona olan özel hürmetinden dolayı Şeyh Şihabüddin'i yanında bulunmaya davet etti.
پس از فتح هندوستان و بازگشت به کابل، سلطان محمود شیخ شهاب الدین را به عنوان والی کابل منصوب وی که به فرخشاه کابلی شهرت یافت به مدت 34 سال در کابل امامت کرد.
Hindistan'ın fethi ve Kabul'e dönüşünden sonra Sultan Mahmud onu Kabul valisi tayin etti. Farruh Şah Kabuli diye meşhur oldu ve 34 yıl boyunca Kabul'de idarecilik yaptı. Ömrünün sonlarına doğru idareden çekildi, zühd ve ibadete yöneldi.
در اواخر عمر از حکومت کناره گرفت و به زهد و ریاضت پرداخت و در دره خوشمنظر از ولسوالی نجراب ولایت کاپیسا که بعدها به نام مبارک وی دره فرخشاه کابلی مشهور شد، مسکن گزید و در همانجا دیده از جهان فانی فرو بست.
Bugünkü Kapisa vilayetinin Necrab ilçesindeki güzel bir vadide ikamet etti. Bu vadi daha sonra onun mübarek adına izafetle Farruh Şah Veli Deresi olarak anıldı. Orada vefat etti.
10 نسل پس از ایشان شیخ فریدالدین بخاری با شیخ فریدالدین فاروقی جد ششم حضرت امام ربانی قدس الله سره به دعوت و همراهی فیروزشاه طغلق پادشاه بخارا از کابل به هندوستان سفر نمود و در 20 کیلومتری شهر سرهند اقامت اختیار کرد.
10 nesil sonra İmam-ı Rabbani'nin 6. ceddi olan Şeyh Feridüddin Faruki, Buhara hükümdarı Firuz Şah Tuğlu'nun daveti ve refakatiyle Kabul'den Hindistan'a hicret etti.
وی تا پایان عمر به تبلیغ و دعوت مردم به سوی اسلام خدمت
Sirhind şehrinin 20 kilometre yakınında yerleşti ve ömrünün sonuna kadar halkı İslam'a davete devam etti.
نسب شریف حضرت امام ربانی مجدد الف ثانی در 28 پشت بر خلیفه دوم اسلام حضرت عمر بن خطاب رضی الله عنه می‌رسد.
İmam Rabbani, Müceddid-i Elf-i Sani'nin soyu 28 nesil ile İslam'ın ikinci halifesi Hazreti Ömer bin Hattab'a ulaşır, radiyallahu anh.
با این توضیحاتی که داده شد، نام کامل شیخ احمد بدین گونه است: امام ربانی مجدد الف ثانی شیخ احمد فاروقی سرهندی و به جهت انتساب بخش قابل توجه از اجداد بزرگانش به سرزمین کابل، گاه به لقب کابلی نیز یاد می‌شوند.
Bu açıklamalardan anlaşıldığı üzere onun tam adı şudur: İmam Rabbani, Müceddid-i Elf-i Sani, Şeyh Ahmet Faruki Serhendi. Atalarının önemli bir kısmı Kabul'de yaşadığından bazen Kabuli lakabıyla da anılır.
پدر و اجداد حضرت امام همگی از علما و بزرگان روزگار خود و اهل صلاح، تقوا و فضیلت بودند.
İmam Rabbani'nin babası ve ataları kendi devirlerinin alimleri, fazilet ve takva ehli kimseleriydi.
پدر حضرت امام خواجه عبدالاحد
Babası Hoca Abdülahad Faruki, dini ve tasavvufi ilimlerde yetişmiş, zamanının en büyük alim ve ariflerinden biri olmuştu.
در علوم دینی و عرفانی پرورش یافته و از بزرگترین علما و عرفای عصر خود بودند و در زبان عربی دسترسی فصاحت خاص داشتند و در طریقت به مراتب بالا رسیده بودند.
Arap dilinde olağanüstü bir fesahate sahipti ve tasavvufta yüksek mertebelere ulaşmıştı. Onun kaleminden Arapça iki kıymetli eser bize ulaşmıştır.
از جناب وی دو اثر گرانقدر به زبان عربی به نام کنوز الحقایق و اسرار تشهید
Künûzül Hakaik ve Esrarut Taşhid.
İmam Rabbani ilk tahsiline babasının yanında başladı ve ondan Arapça öğrendi. Çocuk yaşta Kur'an-ı Kerim'i ezberledi. Ayrıca devrin meşhur alimlerinden ders halkalarında bulundu ve ilim tahsil etti. Bu dönemde birçok farklı ilim dalındaki kitapları ezberledi. Edebiyata da büyük ilgi duymaktaydı. Onun fesahati, belagati, zekası ve manayı süratle aktarma kabiliyeti herkesi hayretler içinde bırakıyordu.
تحیر و شگفت وامی داشت.
Babası yanında tahsilini tamamladıktan sonra Siyalkot şehrine gitti ve zamanının en büyük alimlerinden olan ve aynı zamanda Abdülhak Siyalkoti'nin de hocası bulunan Mevlana Kemalettin Keşmiri'den ders aldı.
پس از تکمیل دروس نزد پدر به شهر سیالکوت رفتند و نزد مولانا کمال الدین کشمیری تحصیل علم نمودند. مولانا کمال الدین استاد عبدالحق سیالکوتی بود و از بزرگترین علمای به شمار می‌رفت. تفسیر بیضاوی را نزد مولانا مخدوم عبدالرشید ملتانی خواندند و کتب حدیث را نزد شیخ یعقوب کشمیری.
Tefsir-i Beyzavi'yi Mevlana Mahdum Abdürreşit Multani'den, hadis kitaplarını ise Şeyh Yakup Keşmiri'den okudu.
از قاضی بهلول بدخشانی در علم حدیث، تفسیر و برخی از علوم اصول اجازه دریافت نمودند و در سن 17 سالگی همه تحصیلات علوم دین را به پایان رساندند و در تمام علوم اجازه تدریس و فتوا گرفتند.
Kadı Behlül Bedahşi'den hadis, tefsir ve bazı usul ilimlerinde icazet aldı. 17 yaşına geldiğinde bütün dini ilimlerde tahsilini tamamladı ve öğretim ile fetva vermeye tam yetki kazandı.
در ضمن تحصیل
از بزرگان سلسله های قادریه، چشتیه و سهروردیه نیز بهره های معنوی فراوانی و از پدر بزرگوار خود که خود از شیخ رکن الدین گنگوهی اجازت
Tahsilinin yanı sıra Kadiriye, Çiştiye ve Sühreverdiye tarikatlarının büyüklerinden de pek çok manevi feyizler elde etti. Babasından ki o da Şeyh Rükneddin Genguhi'den bu tarikatlarda icazet almıştı.
این طریقه ها را دریافت نموده بود، اجازه ارشاد در این سه طریقه های تصوف را حاصل نموده و به تعلیم و تربیت طلاب.
Bu üç tasavvuf yolunda da irşad icazeti alarak talebelere eğitim ve terbiyeye başladı.
با اینکه حضرت امام ربانی رحمت الله علیه از نظر علمی و کمالات از دیگران برتری داشتند، ولی نهایت فروتنی را پیشه کرده بودند.
Her ne kadar İmam rahmetullahi aleyh, ilim ve kemal yönünden başkalarından üstün idiyse de son derece tevazu sahibiydi. Babasından Ahrariye ve Nakşibendiye yolunun fazilet ve kemallerini işitmişti ve kalbi daima Nakşibendiye büyüklerine karşı sevgi ve muhabbet ateşiyle yanmaktaydı.
از پدر بزرگوار خود صفات فضایل طریقه احراریه و نقشبندیه را شنیده بودند و قلبشان همواره در آتش محبت نسبت به بزرگان طریقه نقشبندیه در تپانش بود و کتاب‌های مربوط به این طریقه را با دقت مطالعه می‌کردند.
Bu yüce tarikatın kitaplarını dikkatle incelemekteydi.
ولی به سبب کهولت سن پدر و اشتیاق خدمت آن سرهند رفت برای تحقیق بیشتر و کسب فیض در این طریقه
Ancak yaşlı olan babasına hizmet etme arzusundan dolayı Serhent'ten ayrılıp bu yüce yolun feyzini araştırmaya yönelmedi.
ترک نکردند.
تا اینکه پدر مبارکشان
در سال 1007 قمری مطابق با 1598 میلادی اجل را
Miladi 1598 yılında mübarek babası Hakk'ın davetine icabet ederek vefat etti.
Babasının vefatından sonra İmam, hacca gitmeye niyetlendi ve Serhent'ten yola çıktı. Delhi'ye ulaştığında tanıdıklarından Mevlana Hasan Keşmiri'nin tavsiyesi üzerine ki o, Hoca Muhammed Baki Billah'ın rahmetullahi aleyh müritlerinden olmuştu, onun huzuruna gitti. Hemen Hoca Baki Billah'ın dergahına koştu, ona intisap etti ve müridi oldu. İmam Rabbani'nin mübarek şeyhi Hoca Baki Billah'a Kuddise Sirruh intisabının hikayesi.
بیعت حضرت امام ربانی
Müceddidi Elf-i Sani, İmam Rabbani'nin Kuddise Sirruh, hikmet sahibi mürşidi ve kamil şeyhi Hoca Baki Billah'a Kuddise Sirruh biatı, ibret ve hikmet dolu bir kıssadır. Hoca Baki Billah, rahmetullahi aleyh, Buhara'da tasavvuf yolunun mertebelerini kat edip kemale erdikten sonra oranın büyük şeyhlerinden olan mürşidi Hocagi Amkeneyi'ye rahmetullahi aleyh başvurdu. Ona artık hangi görevi üstlenmesi ve hangi yolu tutması gerektiğini sordu. Hocagi Amkeneyi ona istihare yapmasını ve Yüce Allah'ın huzurundan hidayet dilemesini tavsiye etti. Bir gece Hoca Baki Billah bir rüya gördü. Sabah olunca onu mürşidine anlattı. Bu rüya ve onun hayret verici tabiri, onun seyr-i sülûkunda yeni bir sayfanın açılmasına vesile oldu. Hoca Baki Billah rüyasını şöyle anlatır. Bir ağaç dalında güzel ve renkli bir papağan gördüm. İçimden geçirdim ki, eğer bu papağan yanıma gelip elimin üzerine konsa, bu hak yolunda bir açılışın işareti olur. Bu temenni kalbimden geçer geçmez papağan uçup elime kondu. Onun gagasını ağzıma koydum ve kendi tükürüğümden tattırdım. Birden papağan konuşmaya başladı. Tekrar gagasını ağzıma koydum. Bu defa ağzıma şeker döküldü. Öyle ki eteğimi açıp şekerle doldurdum. Şeker eteğimden taştı ve yere döküldü.
Mübarek mürşidi Hocagi Amkenegi Kuddise Sirruh bu latif rüyayı dinledikten sonra şöyle buyurdu. Evladım, papağan Hindistan'ın kuşudur. Bu rüya yakında Hindistan'a gitmen gerektiğinin işaretidir. Orada öyle bir aziz ile karşılaşacaksın ki, senin sayende büyük nasipler elde edecek. Onun manevi kabiliyeti o kadar geniştir ki, bir alem onun feyziyle nurlanacak ve sen de ondan büyük faydalar göreceksin. Hoca Baki Billah, Kuddise Sirruh, mürşidinin emrine tam bir itaate uyarak Hindistan'a doğru yola çıktı ve Delhi'de ikamet etti. Yaklaşık bir yıl boyunca o müjdelenmiş azizi bekledi. Bu süre içinde pek çok alim, arif ve salik kendisini ziyaret etti. Ancak o, mürşidinin işaret ettiği özellikleri onlarda bulamadı. Her günü o sevgiliyle kavuşma ümidiyle geçirdi. İmam Rabbani'nin Nakşibendiye yolunda mübarek mürşidiyle ilk buluşması. Nihayet o vaat edilmiş gün geldi ve Müceddid-i Elf-i Sani İmam Rabbani Kuddise Sirruh, Hoca Baki Billah'ın Kuddise Sirruh huzuruna şereflenme saadetine erdi. Daha ilk görüş anında kalbinde bir nur tecelli etti. Sanki güçlü bir mıknatıs gönlünü çekip aldı. Kalbi daha önce hiç işitmediği ve tatmadığı hallerle doldu. Her ne kadar aslen Beytullah'ı ziyaret ettikten sonra geri dönüp şeyhinden istifade etmeyi düşünmüşse de kalbine işleyen muhabbet ve cezbe ona huzur bırakmadı. Ertesi gün tekrar şeyhinin huzuruna geldi. Nakşibendiye yolundan feyiz alma arzusunu dile getirdi ve hizmetinde kaldı. En büyük edeple, tevazu ve canla başla şeyhinin huzurunda bulundu. Onun kutsi nefeslerinden feyiz aldı. 3 aydan kısa bir sürede seyr-i sülûkta öyle yüksek mertebelere ulaştı ki, çok az kimse böylesine kısa zamanda onlara erişebilmişti. Nakşibendiye'nin yüce silsilesinde tam yetki ve mutlak icazet aldı ve bu şerefli tarikatta irşada memur kılındı. Hazaratul Kuds'ta Şeyh Bedrettin Serhendi şöyle nakleder. Hoca Baki Billah, Kuddise Sirruh, İmam Rabbani'ye şöyle buyurdu. Hocagi Amkenegi'nin Kuddise Sirruh hizmetinden sonra Hindistan'a geldiğimde bir vakıada bana, sen kutbun civarına indin denildi.
Ve o kutbun sureti dahi gösterildi. Sabah olunca o beldenin şeyhlerini ve zahitlerini ziyaret ettim. Ama hiçbirinde o sureti bulamadım.
هیچ یکی معاینه نکردم.
Kutbiyet alametlerini de görmedim. Dedim ki, belki bu şehir halkından biri daha sonra zuhur eder. Sizi ilk gördüğüm gün hem suretinizi o surete uygun buldum, hem de o kabiliyetin işaretlerini sizde tanıdım.
Subhanallah.
Muhammed Haşim Keşmiri'nin Zübdetül Makamat adlı eserinde şu yazılıdır. Hoca Baki Billah manevi makamlarını tamamladıktan sonra sabah ve akşam zikrinde İmam Rabbani'yi imam tayin ederdi. Kendisi de müritlerle beraber halkada bulunurdu. Zikir bitiminde sırtı müceddide dönmesin diye birkaç adım geriye yürüyerek meclisten çıkardı. Aynı hürmeti müritlerine de emreder, onlara derdi ki, Şeyh Ahmet'in huzurunda dikkatinizi bana çevirmeyin. Bundan sonra yüksek mertebeli mürşidinin emriyle İmam Rabbani, Nakşibendiye'nin yüce yolunu yaymaya başladı ve nihayetinde Hoca Baki Billah'ın halifesi oldu. Kuddise sirruh. Hoca Baki Billah, Kuddise sirruh, müritlerinden Mir Muhammed Numan Bedahşi'ye İmam Rabbani hakkında şöyle buyurmuştur. Şeyh Ahmet bir güneştir. Bizim gibiler binlerce yıldızdır ki onun ışığı karşısında kaybolur. Geçmişin kamil velileri arasında onun gibisi ancak nadiren gelmiştir. Başka bir yerlerde Hoca Baki Billah Kuddise sirruh şöyle buyurmuştur. Kalplerin şifa kaynağı ve ruhların ilacı olan bu tohumu Semerkant ve Buhara'dan getirdim. Hindistan'ın mübarek toprağına ektim. Hak taliplerini yetiştirmek ve onları kemale erdirmek için çalıştım. Şeyh Ahmet'in yani İmam Rabbani'nin bütün makamları aştığını ve faziletin en yüksek derecelerine ulaştığını gördüğümde kendimi geri çektim ve taliplerin terbiyesini ona bıraktım. Serhend'e döndükten sonra İmam Rabbani Kuddise sirruh, Nakşibendiye yolunda ilim, edep ve irfan taliplerini eğitmeye yeniden başladı ve müritlerini yüksek ilmi ve manevi mertebelere ulaştırdı. Şöhreti kısa zamanda her tarafa yayıldı.
İnsanlar onun ilim ve feyiz nurlarından istifade etmek için uzak diyarlardan Serhend'e akın etmeye başladılar. Gelenlerin sayısı günden güne artıyordu. Mektubatın birinci cildinin 226. mektubunda kendisi bu büyük rağbeti şöyle anlatır. İnsanlar dünyevi sebepleri terk ederek karınca ve çekirge gibi akın ediyorlar. Ve sonra ekler: Allah dostlarının böyle bir toplanışı ve Allah için böylesi bir cemiyet bugün Serhend'de mümkün oldu. Dünyayı dolaşsanız bile bu devletin onda birinin onda birini dahi bulamazsınız. Bu halden zerre kadar bile nasip elde edemezsiniz. Müceddidi Elf-i Sani Kuddise Sirruh, seyr-i sülûk, riyazet, nefis tezkiyesi ve ruh tasfiyesi derslerinin yanında daima dini ilimlerin öğrenilmesini vurgulamıştır. Manevi terbiye ve irşadın yanı sıra talebelerini ve müritlerini şu büyük eserleri okumaya teşvik ederdi. Tefsir-i Beyzavi, Sahih-i Buhari, Mişkatül Mesabih, Avarifül Maarif, Fazari ve Pezdevi'nin Usul-i Fıkhı, Hidaye ve Şerhül Mevakıf. Bu derslerin takibini de titizlikle yapardı. Mübarek ömrünün son yıllarında dahi ilim öğrenmenin üzerinde ısrarla durmuş ve onu farz addetmiştir. İnsanların kalplerini İslam ilmi ve marifetinin nuruyla aydınlatmış, Hz. Muhammed Mustafa'nın sallallahu teala aleyhi ve sellem dinini ihya ve takviye etmiştir. Derin, delile dayalı ve beliğ mektuplarıyla İslami hakikatleri, sosyal adaleti ve yöneticilerin ağır sorumluluklarını hükümdarlara, valilere, kumandanlara, alimlere ve kadılara açıklamış, onları dine ve Resulullah'ın sallallahu teala aleyhi ve sellem sünnetine sarılmaya teşvik etmiştir. Onun sözleri kalplere işleyip derin tesir bırakmıştır. Bütün bu yüce derecelere ve manevi makamlarına rağmen İmam Rabbani Kuddise Sirruh, mürşidinin huzurunda en yüksek edebi göstermiştir. Öyle bir edep ki pek az kimse onu korumaya güç yetirebilmiştir. Muhammed Haşim Keşmiri şöyle nakleder. Hoca Hüsamüddin Ahmet'ten işittim ki şöyle dedi. İmam Rabbani'yi hayırla andıktan sonra ekledi. Makamı yüce, faziletleri pek çok olmakla birlikte Edep ve tevazuya riayet hususunda Hoca Baki Billah'ın talebeleri arasında hiç kimse İmam Rabbani'nin seviyesine ulaşamazdı. Bu sebeple ilahi bereketler herkesten önce ve herkesten çok ona nasip oldu. İmam Rabbani bizzat buyurur: Biz dört kişi Hoca Muhammed Baki Billah'ın hizmetinde önde gelenlerdendik. Her birimizin kendine mahsus bir bağlılığı ve bakışı vardı. Kesin olarak bilirim ki Resul-i Ekrem sallallahu teala aleyhi ve sellem devrinden sonra böylesi bir terbiye meclisi ve irşat halkası zaman içerisinde son derece nadir görülmüştür. Elbette bizler Resulullah'ın sallallahu teala aleyhi ve sellem mübarek meclislerinde bulunma şerefine erişmedik. Sohbetine nail olamadık. Ancak Hoca Baki Billah'ın sohbetinden mahrum bırakılmadığımız için bu büyük nimetin çokça şükrünü eda etmek gerekir. Herkes ona olan muhabbeti ve irtibatı ölçüsünde feyizlerinden pay aldı. Bu konuşmayı burada bitiriyorum. Yüce Allah'tan kendim ve sizin için mağfiret diliyorum. Sözüm hakikate yakın olmuşsa Allah'ın lütfu ve tevfikiyledir. Hata ettiysem kendi nefsimdendir, cehaletimdendir ve şeytanın vesvesesindendir. İnsanlara öğüt verip de kendimi unutmaktan Allah'a sığınırım.
Aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.